Taçkın. Taçkıncığım. Taçkın!
Ay Taçkın!
Taçkın.
Taçkın.
Şimdi gelen telefonu not alacaksınız. Ama telefon mesela şey diye gelirse onu tutmayın.
Al.
Onun telefon numarasını mesela ben seyirci olmak istiyorum filan böyle bir şeyler oluyor ya. Bu ben seyirci olmak istiyorum diye gelse o senin işin değil. Ona sen bakmıyorsun.
Değil. Bakma.
Sen mesela diyor ki atıyorum. Mesela ben diyor ki ne şeyin neye atayım?
At.
Ne acayip tip çıktı. Mesela diyor ki U2 grubundan bahsedildi diyor.
Ha.
U2 grubunun kimdi şeyi, gitaristini söyle. Edge. Edge mesela. Diyor ki orada diyor Edge'e diyor.
Ey.
Edge'in orijinal ismi ne? Edge'in orijinal ismi ne? Mesela diyelim ki Edge'in orijinal ismi James mesela.
Ne dedin? İsmi James. James.
James. James.
James.
Evet. Şimdi James diyor mesela, diyor ki ya diyor siz diyor Edge diyorsunuz diyor.
Diyorsunuz.
Ama diyor ha pardon tersi.
Ama diyor pardon sen ters.
Orada diyor ki James diyorsunuz diyor.
Peki. James diyorsunuz.
Onun orijinal ismi diyor Edge'dir diyor.
Ama diyor öyle mi diyor? Hiç diyor.
Deli misin ya Taçkın?
Taçkın.
Onun ismi diyor Edge'dir diyor.
Diyor.
Siz diyor James dediniz diyor.
Siz diyor onun diyor.
Sen de ona açıklamasını yapıyorsun.
Onun yapıyor.
Önüne senin kitap mitap da koyacağım.
Sen cevapları koyuyorsunuz.
Kitap mitap da koyacağım.
Da koyacağım.
Önüne kitap mitap da koyacağım. Ondan sonra sen diyeceksin ki